Böyle getirip tutuyoruz. Bak. Şöyle tuttuk değil mi? Tuttuk. Şöyle sağ kolumuzda tuttuk. Şöyle sol elimizi şuradan şöyle tam belimizden tutup şöyle ikisini birden arkaya doğru getiriyoruz. Ve bir bu şekilde bağlıyoruz. Bir de ikinci şeklini de göstereyim size. Yine şu şekilde bacaklarımızı sonuna kadar açtık. Şu sağ yerimizi şöyle bu tarafa doğru getirdik. Arkasından da şu sol tarafımızı şöyle getiriyoruz. Doluyoruz. Sonra ayaklarımızı geri birleştiriyoruz. Ve ondan sonra da şuraya kemerimizi bağlıyoruz. Kemer olacak. Kemerden de şöyle dışarıya doğru bunu şu şekilde çevireceğiz kemerin üstünde. Bu şekilde bir ikisinin ucunu tutarak sağa veya sola döndürüyoruz. Ya da tamamen birinin ucunu bir tarafa koyarak böyle döndürüyoruz. Bu şekilde bağlarsak yürüyüşümüz biraz daralabilir. Yani bu şekilde yaptığımız şeyden. Ama öbürü ne yaparsak onun da tehlikesi böyle bir yere oturuverdiğimiz zaman şuradan bacaktan şuradan çıkıveriyor. Şöyle o da öyle bir tehlikesi var. Dikkat edelim. İhramın altını ve üstünü giyerken, giydikten sonra veya giymeden önce altımızda ve üstümüzde hiçbir giysi kalmayacak. Atlet kalmayacak. Affedersiniz, iç çamaşırı kalmayacak. Üstünü de şu şekilde yapıyoruz. Yine bunun da şöyle iki ucunu denkleştiriyoruz şu şekilde. Şu sağ tarafı sol elimize, sol tarafı da sağ elimize. En kolay yönünü tarif ediyorum. Şöyle götürüyoruz arkaya doğru. Şu sağ tarafı şuraya. Buraya şimdi bağladık ya yani şöyle. Bunu da şu şekilde yaptık. Bitti. Hayırlı olsun. Çok kolay. Ha, şimdi tavafa başlayacağız. Öyle giyindik bu şekilde. Tavafa başlarken şu sağ tarafı çıkaracağız. Sağ tarafı çıkaracağız. Sağ kolumuzun omuzunu açacağız. Şöyle altından alacağız. Götürüp gene şuraya kemer olacak, kemersiz düşer. Düşünce de ne olacağını düşünün, tahmin edin yani. Turgut emmi gülme. Gülme Turgut emmi. Heh. Tavafa başlarken sağ kolumuz böyle açık kalacak. Onun dışında normal kapalı olacağız. Şimdi bunun bir tatbikatını yapalım. 5-6 tane erkek gelsin. Gel Turgut emmi.
Gel bir. Gel Osman abi. Koluna gir bu adamın. Bu adamın koluna gir. Sen de Kamil abi sen de koluna gir. Tamam sen girme. Sen şöyle arkasında dur. Birkaç kişi daha gel. Mustafa gel bana. Gel bir kişi kasma. Hanımlardan da gelecek. Hanımlardan da gelin 4-5 kişi. Mustafa sen şöyle. Hanımlar ortaya girecekler. Şu ortaya. Ortaya girin bakalım hanım kardeşler. Tamam 3-4. 2 önde olsun hanım, 2 arkada olsun. 2 önde, 2 arkada. Askerlik yapmadınız mı anam? Bak. Şimdi bu şekilde. Sen de gel Rahim abi. Sen de şu öbür tarafa dur. Heh. Şöyle dur. Sen de gel Mehmet abi. Gümüş. Gümüş gibi parlıyor mübarek. Gel. Sen de şuraya dur. Şimdi bizim tavaf taktiğimiz bu kardeşler. Bak. Önde erkek. 4 kişi. Önde erkekler. Yan tarafta erkekler. Burayı da dolduracağız orada. Arkada erkekler, ortada hanımlar. Şimdi şeye başlıyoruz. Tavafa başlıyoruz. Şurası Hacer-ül Esved. Şu köşe Hacer-ül Esved köşesi. Tamam mı? Buraya gelirken gelmeden önce bir niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah'ım. Senin rızanı kazanmak için umre tavafı yapmaya. Ya Rabbi bunu bana kolaylaştır. Kabul eyle. Amin. Geldik tam Hacer-ül Esved'in köşesine gelince yürüyün. Bismillahi Allahu Ekber. Bak böyle elinizi kaldırın. Bismillahi Allahu Ekber deyip avucumuzun içinden şöyle öpeceğiz. Bunu şimdi yani bunun manası şu. Ben Hacer-ül Esved'e elimi sürdüm ve öpüyorum demektir bunun manası. Şimdi yürüyoruz. Başladık. Başlangıç yeri burası. Dönüyoruz şimdi. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı mağfiret eyle, kabahatlerimizi